Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma ve yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bu açılış çok klasikleşti artık. Ben klasikleri çok seven birisi değilim ama bir ara ben bunu değiştireceğim. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar, yani ikinci üniversitesini okuyan bir insan olarak kendi yaşadığım tecrübelerden de çıkarttığım derslerden de etrafımdaki insanlardan da bilgi toplayarak üniversite sınavına girecek olan arkadaşlarımız için, kardeşlerimiz için birkaç tane tüyo vermek istiyorum. Kendilerini daha rahat, daha konforlu hissetmeleri için belki de işlerine çok güzel bir şekilde yarayacak bu videoyu çekmek istiyorum. Yalnız videoyu beğenip kanala abone olursanız, kendi fikirleriniz varsa sınavda nasıl davranılması gerektiği hakkında ya da sınav öncesinde benim fikirlerim dışında yorumlara yazarsanız bütün herkese de yardımcı olmuş oluruz. Gerçekten bizim için de çok iyi olmuş olur. Şimdi videoya geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Genel olarak insanların en büyük kaygılarından bir tanesi üniversite sınavını kazanamayıp ya da istediği bölüme gidemeyip veya bu konuları genel olarak çok büyük bir stres ortaya çıkıyor. Şimdi bu stresi azaltmamız gerekiyor. Yani sınav esnasında stres olmamamız gerekiyor. Şimdi bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. İşte oradan konuşması kolay, hani stresli insanlarız, bu şekilde olmaz, stres olmak zorunda tarzında da söyleyebilirsiniz. Buna da saygı duyuyorum. Ben hani dediğim gibi ikinci üniversitesini okuyan bir insanım ve ben normal üniversitedeki sınavlara bile girdiğim zaman örnek veriyorum, Calculus sınavına girdiğim zaman, Differential Equation sınavlarına girdiğim zaman bile inanılmaz derecede stres olan bir insanım. Gerçekten bütün sınavlarda stres var. Yani bunun ne demek olduğunu çok iyi bir şekilde biliyorum. Bunu da kendi üzerimden de çok fazla analiz ettim. Şimdi öncelikle kaybetme korkunuzun olmaması gerekiyor. Tamam, genelde böyle çok fazla hırslı insanlarda stres oluyor. Ben bunun da farkındayım. Ama şöyle düşünün, önünüze bir fırsat sunuluyor. Bu sınava giriyorsunuz. Tabii ki de bir sınav sizin kalkıp da zeka seviyeniz ya da hangi üniversiteye gidip gitmeyeceğinizi belirleyemez. Bu çok ayrı bir konu. O konuya hiç girmeyeceğim. Ama stres olursanız eğer ki sınavda yani hata yapma payınız %50 daha da artacak. Belki de %60, belki de %70 daha fazla artacak. Eğer ki stres yapmazsanız, soruları tane tane güzelce okursanız gerçekten çok daha hani stresli olduğunuz durumdan daha fazla etki edecek size. Daha iyi, daha olumlu, daha pozitif etkileri olacak.
Yani demek istediğim şu, stres yaparsanız zaten kaybedeceğinizi biliyorsunuz. Ama stres yapmazsanız çok büyük bir kazanma şansınız var ki büyük ihtimalle de kazanırsınız. Yani şu anda zaten bu videodaysanız bunu stresin ya da üniversite sınavına girerken ki yapılması gerekenler ya da üniversite sınavına girmeden önce işte stresi nasıl azaltmam gerektiği hakkında böyle videolar izliyorsanız bilinçli insanlarsınızdır. İzlemeyenler bilinçsiz demiyorum, yanlış anlamayın. Çok fazla stres yapmamanız gerekiyor. Hani önünüzde daha büyük bir yaşam olduğunu, daha kaliteli bir yaşam olduğunu, belki önümüzdeki sene başka bir sene girseniz bile hani o zamanlar daha iyi bir puan alabileceğinizi kendinizi hani birazcık bu şekilde motive edin. Hani o rahatlıkla girip sınavı komple salmayın tabii ki de, o ayrı bir konu. Hani sadece bunun sonu olmadığını bilin ya da bunun insanlığın sonu falan olmadığını bilin, öyle söyleyeyim size. Bu yüzden ona göre davranmanız gerekiyor. Çünkü stres sizin en büyük düşmanınız. Yani stres yapan insan büyük ihtimalle 5-6 tane net eksik yapar. Örnek veriyorum, fullleyeceksen matematiği 5-6 tane eksik falan yapmış olacaksın. Nedendir? Okuma hızını etkiler, ne bileyim gözün kayar, başka bir şey olur, o an başka bir şey düşünürsün, başka bir şeye odaklanırsın. Hani başka derslerde, sözel dersleri okurken çok fazla zorlanırsın. Paragrafların bazıları çok fazla uzun oluyor. Onları çok fazla konsantre olup odaklanman gerekiyor. Ben bir tane hocamdan örnek vereceğim. Benim bir tane hocam ilk üniversiteyi okuduğum zaman Kanada'dan gelmişti. Yani Türkiye'den Kanada'ya gitmişti. Daha sonra orada eğitimlerini falan alıp Türkiye'ye geri dönmüştü. Hocam mesela 4 sene boyunca üniversite sınavına giriyor ve tek hedefi yanlış hatırlamıyorsam ya İTÜ'ydü ya da Boğaziçi falan, yani ikisinden birisi, böyle yüksek bir üniversiteydi. Bunun üniversitelerin bir tanesinde elektrik elektronik mühendisliğini tutturmakta, kazanmakta. Tek bir tane bunları tercih ediyordu. Yani hani başka üniversiteleri falan yazmıyordu. Ama azim etti, çalıştı, çabaladı. 4 sene sonra 4. sınava girişinde kazanmış. Yani bunlar gerçekten çok büyük başarı öyküleri. Ben kendi başarı öykümü ya da başka insanların da böyle tanıdıklarımın da başarı öykülerimi kalkıp anlatacağım bir video olacak ama bu videoda sadece sizden hani tek istediğim, yani sınava girecek arkadaşlar hani lütfen stres yapmamaya çalışın. Stres sizin en büyük düşmanınız. Bir diğer hususa gelecek olursam, Şimdi sınav esnasında yok şeker yiyin, çok bol su için, yok şunu tüketin, bunu tüketin. Arkadaşlar öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Sınavdan önce sadece çok güzel bir şekilde kahvaltınızı yapın. Yeterli miktarda hani proteininizi, karbonhidratınızı normal seviyede alabilecek kadar yapın kahvaltınızı. Suyunuzu için, isterseniz dilerseniz hani açılmak isterseniz öyle bir alışkanlığınız varsa kahvenizi de içebilirsiniz. Ondan sonra sınav noktasına yani sınava gireceğiniz okula, sınava gireceğiniz yere bir 15 dakika, 20 dakika önce gidin. Çünkü insan beyni şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şimdi sen bir şey görüyorsun, özür dilerim. Şimdi sen bir şey görmüyorsun, o konu hakkında hep stres oluyorsun, tamam mı? Sen o içine gireceğin durumun etrafında dolaşırsan beynin buna bir süre sonra adapte olmaya çalışıyor ve adapte oluyor. Hani daha sonra diyorsun ki hani kendine bunu odaklıyorsun, şartlıyorsun. Çünkü başka bir şansın yok. Oraya gireceksin, o sınavı yapacaksın. Çok güzel de elinden geldiği kadar da yüksek bir puan alacaksın, çıkacaksın. Ha bunun ucunda herhangi bir sıkıntı var mı? Yani çok büyük bir problem yok. Sınavdan çok yüksek bir puan alamasanız da bunun için yani herhangi bir sakıncası, herhangi bir sıkıntısı yok. Başka senelerde de sınava girebilirsiniz. Yani bunlar da olanaklı şeyler. Hani çok stres yapıyorsanız bunları da bir tık düşünebilirsiniz ama bunun rahatlığına verip de kendinizi sınava hiç odaklanmamak olmaz. Yani bu konuda beni yanlış anlamayın. Stresinizi azaltmak için hani burada birkaç bir şey söylemek istiyorum sadece. Kahvaltıdan filan bahsettik. Sınav yerine erken gitmekten bahsettik. Stresin ne kadar zararlı olduğundan bahsettik. Onun dışında sınav sırasında bu optik okuyucular olsun, işte sınav gruplarınız olsun, sınav kağıdınızı ilk açtığınız zaman olsun ya da sınavdan önce hocalarınız, bilmiyorum şu anda öyle bir sistem var mı? Çok fazla yakalayamadım, çok fazla sınava girmedim şu son bir senedir falan ama şey oluyor, hoca diyor ya mesela sayfaları çevirin, sayfaları çevirin, hani bakın eksik sayfanız var mı, sayfaların numaralarına bakın. Onları böyle hani panik yapmadan sakince çevirin, bakın güzel bir şekilde ama zaman kaybetmeden. Ve arkadaşlar bakın, ben en büyük yaptığım hatayı söyleyeceğim şimdi. Yaptığım hata benim şuydu arkadaşlar. Ben sınavı elime aldım. Ya biz sınavdan önce o kadar çok fazla soru çözüyorduk ki inanılmaz derecede soru çözüyorduk. Çok farklı sorular görüyorduk. Yani sınavda çıkma olasılığının olmadığı bile soruları filan çözüyorduk. Sırf soru çeşitleri görmek için. Hani belki çıkar diye, belki bir ihtimal olur diye. Hani hiçbir şekilde Bunun sınavda çıkmama ihtimali yok filan muhabbeti olamaz zaten. Belki çıkabilir. O çok ayrı bir muhabbet, o çok ayrı bir konu. Ama biz yine de o kadar zorlarını dahi çözüyorduk. Sınav kağıdı benim önüme geldiği zaman bana inanılmaz derecede kolay gelmişti. Ben dedim ki ya dedim bu çok kolay dedim. Bu böyle olmaz filan dedim. Başladım ben bunu çözmeye. Hani kendi kendime diyorum ki Ferhat işte sakin ol, yavaş yavaş çöz, stres yapma. Bak sorular zaten çok kolay. Ben böyle saçma sapan bir tavıra girdim. Bakın bu da çok yanlış bir şey gerçekten. Ben böyle saçma sapan bir tavıra girince çok yanlış bir şey zaten bu. Hani ondan sonra süreden çok fazla kaybettim. Yani son 7-8 dakika kala filan nasıl söyleyeyim? Yani 7-8 dakikada 9 tane filan mantık sorusu çözdüm. Ama o 9 tane mantık sorusunu nasıl çözdüm bilmiyorum ve hepsi de doğru zaten. Ve hani inanın o kadar kendimi kastım ki o son saniyede. Hani onu yapmasaydım büyük ihtimalle şu anda çok daha farklı bir yerde olabilirdim. Ha tabii ki de hiçbir şeyin bahanesi yok arkadaşlar. Yani onu o zaman yaptım, bugün niye yapmıyorsun falan filan. Bunlar bahane değil ama ben sadece size yaptığım hatadan bahsediyorum. Gerçekten bu tarz streslerden ya da böyle benim gibi şey ya bak bu çok kolaymış işte bunu böyle ben yaparım süre yeter falan tarzını düşünmeden süreyi de iyi ayarlayarak çok güzel bir şekilde bunu kendinize oturtabilirsiniz. Sınav zamanına kadar da kendiniz denemeler çözüp sürekli zaten hani nasıl söyleyeyim kendinize süre tutup örnek veriyorum ilk matematikten başlayayım sonra ona geçeyim sonra buna geçeyim. Hani bu şekilde kendinize taktikler falan da uygulayabilirsiniz. Kendiniz hani nasıl söyleyeyim? Kendinizi nasıl rahat hissedecekseniz öyle stratejiler de uygulayabilirsiniz. Ama şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Gerçekten eğer ki bana kalırsa en zorundan başlayın arkadaşlar. En çok zorlandığınız konudan başlayın. Bakın bu ders çalışma psikolojisinde de vardı. Ya da başka herhangi bir şeyde. Bu çünkü insan psikolojisinden başlar. İnsan psikolojisinin içerisinde bu vardır yani. Şimdi bir işe ilk başlıyorsan senin %100 bir enerjin vardır, tamam mı? 10 tane işin var diyelim. Diğerlerini zaten sana göre kolay yapabileceksin. Buna hemfikirsin yani. Bu konuda herhangi bir sıkıntın yok. O %100 olan enerjini en başta en zorlandığın kısma vereceksin. O kısma harcayabildiğini harcayacaksın ki zaten garanti olarak onu da yapabil. Hani olayın mantığı bu aslında. Umarım anlatabilmişimdir. Şu anda kardiyodayım zaten. 2 kat falan giyindim. Belki görmüşsünüzdür.
Burada da arabalar falan çok fazla geçiyor. Yani size verebildiğim kadar, yani size sınav hakkında verebileceğim bilgiler bu kadar. Aklıma şu anlık başka herhangi bir şey gelmiyor. Yani umarım hepiniz, hepimiz, herkes istediği yere ulaşır, istediği seviyeye ulaşır. Yani hayırlısı neyse hepiniz için de, hepimiz için de o olsun. Hepinize sınavda başarılar dilerim.